Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Görüyorsunuz oyunun başına bize bir tane Şahin vermiş. YouTube'a ilk videom, abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Evet, hadi yavaştan videomuza geçebiliriz. Şimdi ilk başta ne yapacağım bilmiyorum çünkü yeni indirdim oyunu. Bakacağız. Şimdi şöyle bir oyuna girek öncelikle. Oyuna girmeden önce gördüğünüz gibi ismimi değiştirdim. Evet, şimdi girebiliriz oyuna. Evet, oyuna giriş yaptım da o ne la, dur hele. Ana kapı açılıyor la. Dur şöyle. Ha, kilitleyek arabayı çalmasınlar. Oy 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 oy. Oğlum bunlar ne lan? Burada bir tane Passat var. Burada da bir tane adını bilmediğim araba var da güzelmiş lan. Kral yalnız bunun motor bura değil gibi sanki ya. Şöyle arkada motor. Zenginmiş adı. Bu neymiş lan? Kral orada dans mans ediyor. Neyse biz bir Şahin'e binek ya, dur bakayım. Benim Şahin'in kapısı açılıyor mu? Nereden? Ha dur. Şöyle aç kaputu. Aç. Heh, kitle kapıyı geri. Çalar malarlar da oğlum şunlar. Gerçi benim arabayı çalıp ne yapacaklarsa adamların Passatları var. Lüks lüks yarış arabaları var. Benim Şahin'in kendine faydası yok. Uy, benim motor da iyiymiş yalnız ha, şuna bak. Neyse şöyle tekrar binelim arabamıza. Oğlum bu neyle adamlar yük mük çekiyor. Dur bakayım şöyle bir dönder kamerayı. Şuna bak, adam jiple şey çekiyor. Römork çekiyor. Bizim Şahin'e çektirsek büyük ihtimal motor iner. Şurada da arabalar var. Şimdi pazara geldim, burada araba satılıyor galiba. Burada fiyatlara falan bakacağım işte. Şurada bir tane daha Şahin var da bizimki ondan güzel duruyor. Oha lan, 15 milyon diyor. Şöyle in bakayım arabadan bir. Hocam oy, önünde çakar falan var lan, bak hele. Angel Otobura ne? Getirin tekas mekas. Ne diyor oğlum bu? Hacı şu Acit buna nasıl 15 milyon diyor la? Ya da belki de ucuzdur lan, bilmiyorum. Belki şeydir hani, ucuzdur. Hiç böyle oyunda para kazanmadım. Burada böyle bir tane Mercedes Maybach var. Ne demiş abi, camına yazı yazmışlar lan. Rus galiba bu arkadaş.
Şahin'e pazarlık ediyorlar galiba ya. Kardeş 15 vereyim ya, 2'ye bırak. Neyse bizimki daha güzel. Bizimki daha güzel. Şöyle binek baba. Şu bizim Şahin'i kipetmeye çalışıyor galiba. Kaç lan! Kaç! Satayım. Gel. Yok gitti. Oy! Oy! Bu ne lan? Şuna oy, onu nasıl yaptınız lan? Arkadaşlar biz de modifiye edek. Vallahi diyorum bak. Dur bakayım şöyle binek Şahin'e. Nerede modifiye ediyor şimdi bunu? Dur bakayım. Ha şöyle binelim Şahin'imize. Kral satayım. 2'ye bırakırım. Ne diyorsun? Beğenmedi abi. Oy şu şurada kaput açtı, gidek bakak. Belki doldurmuştur arabayı. Dereceli eksantrik falan. Bizimkiyle aynı la. Neyse şöyle bir gaza basayım, bir modifiye yeri arayak. Nereden yapılıyorsa. Şöyle geri gel. Haritadan bakalım abi. Belki haritada vardır. Nerede? Şurada tamirhane şeyi var. Oraya nasıl gideceğim ben şimdi? Dur bakayım şöyle. Heh. Tamam. Oy! Oğlum adam otobüste gelmiş la. Şimdi tamirhaneye gidiyoruz. Arabamızı modifiye edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle gidelim. Evet, tamirhaneye geldik. Aha arabayı vurdum. Dur. Şöyle bir önüne bakak da. Ya Şahin boyalı oldu artık ya. Değişen olacak bunun ya. Ha şöyle. Evet, modifiyeye başlayalım, inelim. Nereden modifiye ediyor? Telefon mu? Abi bunu ben nereden yapacağım ya? Dur bakayım şöyle bir. Kral işte getirdim, şuna janta tak ya, hadi. Bin bakayım. Acaba yanlış yere mi getirdim ya? Dur bakayım şöyle bir gaza basayım kral. Arkadaşlar YouTube'dan modifiye yapmayı öğrendim. Gördüğünüz gibi Şahin'imi beyaza boyadım. Camlar simsiyah. Altına da şöyle 5 kol Şahin janta attım gördüğünüz gibi. Vallahi jilet gibi oldu, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şöyle bir kaputu açak abi. Nereden açılıyor bu? Hadi dur kilidi açayım bir dakika. Ha, aç kaputu. Motorumuz yine aynı olduğu gibi duruyor. Vallahi jilet gibi yaptım arabayı var ya, 10 numara oldu araba. Şöyle Şahin'e binelim.
Heh, kamerayı da ayarladım. Şöyle basak gaza. Oğlum jilet gibi oldu la. Şöyle şeye gideceğim. Bu araba satılan yere var ya, oraya gideceğim şimdi. Oradan eğer ucuz araba düşürebilirsek alırız. Şöyle fren yap. Şahin'i vurmayak. Daha yeni yaptım la. Jilet jilet. Bir de buna turbo takacağım, turbo. Uçacak bu. Uçan teneke. Şöyle fren. Abi oyun kasıyor ya. Evet. Pazara geldik. İnşallah pazarda da birileri vardır da. Ha. Oh, BMW satılıyor. Dur bakayım şöyle. Adamın arabasına gittim, vurdum. Neyse sıkıntı yok. Satarsa alırız. Kimin bu hacat? Oğlum yalnız 10 numara duruyor la. Ya duman etme, oyun kasıyor işte. Yapma lan. Lütfen dolandırıcı dolandırıcı demiş. Ne anla diyor bu ya? Kral 30 bin var şey, oha anasının nikahı. Bu ne la? Dur bakayım şuna bir yazı yazak. Nereden yazıyor? Kral valla son param 30 binim var, onu da şey yaparsan alırız. Ne demiş? Bir şey dememiş oğlum, hala bekliyor ya. La 30 bine ver de Allah gidek işte ya. Ha şuraya bir tane pick-up geldi, ona bakacağım. Geçemiyorum buradan. Bura biraz darmış. Şöyle arkasından dolanacağız Şahin'in. Tuğra'ymış. Evet. Yalnız araba jilet. Şunlar biraz pahalıya satıyor. Onun için onları alamak da. Bu belki ucuza verir. Oy, Şahin'e bak lan. Oğlum ben de benim arabaya modifiye ediyorum ha. Şu üstü nasıl attın kral? Sorma sahip. Aynı lan Şahin. Aa şey, dur dur. Bunun arkasına ses sistemi döşemişler. Ben sevdim ama o. Ne oluyor şimdi, bu ne anlatmış? Hayaller güzeldi ama yaşatamadık. Ya bu çocuğu biri assın ya. Ya alın şunu şuradan ya, gerizekalı ya. Kamera ne oluyor? Heh. Arkadaşlar bu da 150 bin liraya satıyor. Bizde de 30 bin lira var. İndirime yok mu ya? İndirime gelebilirse şundan bir pazarlık yapacağım da kral. İsmi de Hard C'ymiş galiba.
Oğlum araba yok piyasada ya. Oo oğlum şunların arabaya neye bak la. Bak hele bana çarpıyor. Bedavaya vermen yok mu kral? E? Ya şu BMW'yi 30 bin liraya verse alacağım da plakaya da sattık yazmış. Şunu bir de arkasına bakak ya. Oy şunun arkaya neye bak la. Adam oyundan komple çıktı gitti. Şöyle bir Şahin'e binek. Haydır kral. Adam aşağı gitti la. Neyse adam boş verdi şimdi o adam falan. Ben kendime bir tane araba almak istiyorum. Sıkıldım bu Şahin'den. Şöyle döndürelim arabamızı. Düz duvara vurduk, güzel. Aa bir tane Golf geliyor. Bu satar mı acaba ya? Şunu bir şeyine bakak da kral. Bu satıcı gibi duruyor. Yani gelişi o geliş. Şöyle kameramızı düzeltek. Dümbük geldi burada arabayı döndürüyor. Oh Bugatti geldi. Evet satma yerinin içine girdi. Bakayım bu Bugatti ne kadara verecek arabayı. Kral bir indirim yaptı Allah ya. Canını yiyeyim. Uuu Passat geldi. Aşiret aşiret. Bu ne kadara veriyor? Anayın nikahı. 20 milyona ben o arabayı almam. Zaten param yok. Polis şey geldi. Konisek miydi neydi? Bir şeydi işte. Anahtarı ama demiş. Dur bakayım şöyle bir şuna yarış isteği atak ya. Şahin'le bir yarışak ya. Şöyle geri gel. Heh şöyle Murat 36 ile yarışak kral. Kameramızı düzeltelim. Anahtarını alacağım bu arkadaşın. Oğlum bu çocuğun kendine faydası yok ya. E benim araba burada kaldı. Bak hele o kafasına göre geziyor. La oğlum gelsene buraya bir şey yapak yapıştırak gel buraya ya. Yeşil ışıkta başlayın demiş. Evet bedava yarış kazanacağız galiba. Hemen şöyle yarışa gidelim. Adam arkada kaldı la. Bedava para oğlum ne güzel işte. Yarış galiba şu ileride bir yerde bitiyordu. Arkamızdan geliyor, haritadan görüyorum da. Heh geçtik bitiş çizgisini. Birinciyim. Para geldi mi şimdi? Oo 1662 HP. Oğlum hileli misin la? Ya bu çocuk benim canımı sıkmaya başladı ya. La oğlum gelsene bir yapıştırak şunlar ya.
Vay şekilsiz. Şimdi param neye yetiyor diye baktım da param çok bir şeye yetmiyor. O yüzden bu bölümde araba almayacağım. Bir dahaki bölümde görev falan yapacağız. Hayalimde bir tane Passat almak var. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yaparsanız da beğenirim. Hani kalp atıyorlar ya, ben de öyle yaparım işte. Ama bizim Şahin 10 numara oldu bak. Bak şu jantlara neye geldi ya. Jilet gibi var ya, ananı avradını bak. Şöyle pastacılası yeni baba. Anam anam anam. Egzoza neye bak la. Cam filmi falan çektirdim. Şekil. Zımba. Anam anam. Hadi kendinize iyi bakın. Güle güle, bay bay.